Bugün sizlerle beraber Squid Game oynuyoruz. İkinci bölüm.
Attention players.
Ya bu arada çok bekletiyor ya. Yani oyunun tek kötü yanı bu. Of.
The next game has been selected.
He, tamam.
Please be sure to give
Bu en sevdiğim herhalde, bu hareket etmiyor oralardan. Bu görsel doğumuna göre sanırım. Tamam, o zaman bunu kolay yapacağız. Tamam. Bu kolay. Bir de bunda öyle ortada değiştirme falan da yok. Ha, orada şey varmış. Ama ortada değiştirme yok. O yüzden ben burayı kolay yaparım herhalde. Ortadan gideceğim ama ya da yok ya, risk atmayayım kendime. Ya da biraz riskli olacak ya bu. Hop. Ya bu bir öncekinde de oldu ya. Niye bunu yapıyorlar? Niye? What is the... Neyse ben yandan gideyim. Hemen gitmesin. Ah be, niye arkadan vurdular ya? Çok ya, o konuda çok sıkıntı ya. Yani en azından bu gerçi. Şaşırma. Şaşırdık ya. Yine biri beni yok ya, bu şaka. Bu şaka mı? Şaka mı bu? Şuraya gidelim. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Şimdi bunun ne anlamı var? O bot muydu ya? Zaten bu kadar kötü oynayan bir kötü oynuyor. Şunu da şuraya yaptık, tamam. Geçtim. Ben zaten birinci bölüm, bu bölümde eğleneceğimi düşünmüyorum. O şeyde iyi oluyor savaşta. Onda da hasar vermiyor. O kalkan pek güzel değil. Şunların yanına. Aa, vurmasını sertleştirmişler mi? Yoksa yandaki kişinin vurduğu mu? Yok. Aynı. Ama keşke öyle isyan edeydi. <laughs> Keşke olsa ya. Çok güzel olur. Acaba var da ben bilmiyor muyum ya? Keşke şu yatakhane olsa. O da çok iyi olabilirdi.
Players are encouraged to
Acaba yatakhane neden yok ya?
to the finish line.
Acaba oyunun büyüklüğünden falan dolayı. Gerçi PUBG'ye bakarsak her şey var.
꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Ya ben durmuştum ya. Hani ayıp.
꽃이 피었습니다.
Ya bunu niye yaptınız? Ne geçti şimdi o adamın eline? Ne geçti?
피었습니다.
Ne geçti?
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Diğer türlü öyle ölecektim. Ama çok baştan başlatıyor ya. Ben bunu beğenmedim. Beğenmedim. Kesinlikle. Kesinlikle beğenmedim. Gerçi yine en baştan doğru.
꽃이 피었습니다.
Parkurlu olsa en baştan başlatmıyorum herhalde.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Ah be. Çubuğunu alan öldü.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Çubuğunu alamadım ya. Ben o adamın çubuğunu alamadım ve eliminated. <laughs> Evet, çok iyi söyleyemedim. Gerçi çubuğu almak dedi, direkt öldüm. O var. Biraz sabırlı olsaydı yapacağım. O oyunda sabır da önemliymiş. Ha. Neyse. Carl Unlocked. Herhalde şeye gelmiş. Carl Unlocked. Yok, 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 yok. Not now, not now. Notlıyoruz, notlıyoruz. Şimdi ben bunda önüme çıkan herkesi öldürüyorum da şimdi çok hemen ölmek istemediğim için, düşman edinmek istemediğim için yapmıyorum. Yani normalde yaparım da şimdi yapmıyorum. Ama bu turda bitecekler. Bu turu kazanacağım. Bu turda gerçekten bayağı şeyle oynayacağım. Böyle dövüşlü mövüşlü. Bu turda herkes benden korkacak. İzleyin de görün. Herkes korkacak. Eminim.
Ortadan gideceğim. Ortası çok iyi bunda. Çünkü eğlenceli oluyor ortada yani. Ben inanılmaz iyi oynuyorum bu oyunu. Gerçekten inanılmaz iyi yani. Ya. Bu oyun nasıl çok zor olur söyleyeyim mi? Bir şey olursa çok zor olur. Şey falan. Şöyle yap. Yani bu oyun anca şöyle zor olur. Ama o da tabii dizi zaten yeni bölümü gelmiyor. Bu oyunda şöyle zor olur yani. Belki gelişince olabiliyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık ama şöyle bir sıkıntı olur. Kırmızıyken o ip gelebilir. O yüzden mantıksız olur. Ama kırmızıyken ip hareket etmiyorsa o zaman mantıklı olur. Ya da yok ya. Yok, o zaman iyi olmaz. Bir anlık aklıma geldi. Kötü fikirmiş. Ayıp şimdi bu adam beni öldürünce eline geçti bir de sonra. Oyun bitince dalgona işime yaramıyor. Niye veriyorlar? İnanamıyorum. İçinden bir şey çıkmadı. Çıkmadı. O bug'ı kaldırabiliyor diye biliyorum. Geçen videoda olmamıştı. Ama şuradan birilerini trollemeye çalışayım. Sen biraz önce bana vuran... Aa, yine öldüm. Görmeniz böyle bir şey. Okey. Görmeniz. Kesinlikle.
The next game has been selected. A reminder, there are no lifeguards on duty.
Yapar mıyım ya? Yaparım herhalde. Yaparım. Tamam.
셋, 둘, 하나, 시작!
Ya. Hızlı ilerleyeceksin bu oyunda. Bu oyunun taktiği yok. Hızlı ilerle. Yapalım. Bu adam da yani pek öndeki adamı pek beğenmedim. İntikamı belki alırız. Zaten kazanırsak o adamın öldüğü belli olur. O yüzden kazanacağız. Kazanacağız. Meydanı o adama bırakmayacağız. Kazanacağız. Yapacağız. Hızlı çıkmıyor. Ya atladığımızı. Hop hemen şöyle yapayım.
Git sen git. O zaman yapsaydım ölecektim biliyordum. Ama inanılmaz ayıp bir şey. Ben bunu unutmam ama kim yaptıysa görüşeceğiz. Neyse ya, kazandım herhalde. Herhalde. Emin değilim. Evet, yaptım. Evet. Ya öldürecek bu adam. Öldürecek. İyi eşyam olduğu için onu alacak. Burada şurada insanları trollemek için işe yarıyor bu eşya. Kimse mi gelmez ya? Çok büyük bir var. Ah! Ya ayıp ya. Gerçi ayıp değil adam. Yine de ayıp ya. Gel gel ne diyorsun? Çok yaklaşma bak. Tamam tamam. Hop prens çekiyor. Tamam hop prens. Ne oldu? Ne oldu? Gıgı gıgı. Neyse. Neyse çok sinirli. Son oyun. Son oyun. Kazanacağım. Bu ilk oyun muydu ya? Sanırım bu son oyun. Bu son oyun mu? Ya da bu son oyun değil ya sanırım. Bu son oyun mu? Anlayamadım ya. Son oyun muydu bu? Ya neyse boş ver ya, son oyun. Son oyun da sanırım son oyun değil gibi geldi. En ortada çok fazla şey, daha fazla kişi olunca daha mı hızlı kırılıyor? En ortada daha çok. Aa dur. Şurada hiç böyle şey olmuyor. Ah be. Gitti. Ama burada hiç düşmeyecek herhalde, değil mi? Allah Allah, kim yapıyor ya? Ayıp. Burada yapınca hiç... Ah! Sürekli birisi atıyor ya orada duracağım. Sürekli zıplasam yani işe yarıyor diyelim ki. Oh. Elinde o adamlar var. Ben ne? Buradan bir işe yaramıyor. Öleceğim, öleceğim.
Başka çarem kalmadı ama bir adamı öldürdüm. Hatta iki adam tamam. Aa, sona kaldı. Son race son üçlüye kaldı. Ha, bir de o var. Ayıp. Ben bu adama linçlerim. Bir de o sonu o bize vuran kadın mı kaldı ya? Sanırım. Neyse boşver. Neyse. Neyse. Boşver. Yani. Bir el daha oynayalım bakalım.
Attention players.
Yani. Bir el daha yani oynama. Neyse boşver. Bu eli kazanacağım. Bu eli yapacağım.
The next game has been selected.
Ama ben seni
Follow the rules at all
ha ya of. Red light, green light hiç sevmiyorum. Bunu hep ölüyorum ya. Tamam. 3 2 1 diye saydım. Hemen dalgana. Yandaki adam sıkıntı. Ya ben durmuştum ya. Ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Durduğun yerde sıkıntı açıyor sana. Şu buzlarda herhalde kayıyorsun biraz. Ya ayıp be. Ayıp. Ayıp. Heh. O adamdan birisi benim intikamım. Tamam. Ama bu turu yapamayabilirim ya. Bu tur sıkıntı. Bu tur sıkıntı. Burada ölmem. Burada çok iyi durdum. Dur. Tamam. Hop. Yes be, yes be, yes be. Yaptım, yaptım. Yes. İşte bu be. Yaptım, yaptım sonunda. Sonunda. Sonunda yaptım. Ben bunu başardım. Ben bunu başardım. Yaptım. Yaptım. At da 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 da. Ya. Niye?
Şu adam. Hadi be adamım. Yes be. Yes yes. Bir tane daha kazandım. Tamam. Ya bunlar kostümsüz daha yakışıklı görünüyor. Şu kostüm ne mesela öyle. Kostümsüz çok güzel oluyor. Ben o 456'yı almak istiyorum.
The next game has been selected.
He. Bu oyun sıkıntılı.
Please use caution around all
Bu oyun çok büyük sıkıntı. Bu oyunda eğleneceğim. Tamam, eğleneceğim oyun belli oldu. Ben bu oyunda şu ana kadar herhalde hiç kazanamadım yani. Ben bu oyunda hiç kazanamadım. Ben bu oyunda eğleneceğim. Hızlıca bulursam bir ihtimalim var. Aa. Go yok değil mi? Yok değil mi? Yok değil mi? Yok değil mi? Neyse tamam, şurayı gösteriyorum. Gidiyorum. Geldi anahtar falan. Ya anahtarım yok. Niye vuruyorsun ya? İnanma mı? He. Anahtarı benden önce kapmak istediği için. Ya niye bu bana inanla vuruyor? Çok güçlü bunun sopası. Ya niye bu inat ediyor? Gel, gel. Ya arkamdaki ne alaka ya? Aa, ayıp oluyor. Bak linç diyorum ben. Heh. Ondan sana ne ya? Niye arkadan yapıyor? Kapı açılıyor değil mi? Allah Allah, nerede ya? Onu. Heh. 3 anahtarlı adamım geldik sanırım. Yoksa bu bir gösterge mi? Senin kimin tarafından öldüreceğinin göstergesi. Ya bak çok ayıp bir şey yaşadım ben. Yani hiç sevmiyorum. Yani kendisiyle hiç alakası olmayan, hiçbir pay çıkaramayacağı bir olaydan bir şeyler kazanmaya çalışıyor ya. Yazık. Şurada birilerini öldürmeye çalışacağım. Son bir şans kaldı, o da. Ya niye ölmedi ya? Ha doğru. Sopa sadece bayıldı. Yani. Hep bunu beklerdik. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.